Yeryüzü ayetleri, dağlar ile ilgili ayetler. Bakara suresi 260. ayet. Hani İbrahim Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster demişti. Allah ona inanmıyor musun deyince inandım ancak kalbimin tatmin olması için dedi. Öyleyse dört kuş tut. Onları kendine alıştır. Sonra onları parçalayıp her bir parçasını bir dağın üzerine bırak. Sonra da onları çağır. Sana koşarak gelirler. Bil ki şüphesiz Allah üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Araf suresi 74. ayet. Allah'ın Ad kavminden sonra sizi halifeler kıldığını ve sizi yeryüzünde güç ve servetle yerleştirdiğini hatırlayın. Onun düzlüklerinde köşkler kuruyor, dağlardan evler yontuyordunuz. Şu halde Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Yeryüzünde bozguncular olarak karışıklık çıkarmayın. Araf suresi 143. ayet. Musa tayin edilen sürede gelince ve Rabbi onunla konuşunca Rabbim bana göster seni göreyim dedi. Allah beni asla göremezsin ama şu dağa bak, eğer o yerinde karar kılabilirse sen de beni göreceksin. Rabbi dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa bayılarak yere düştü. Kendine geldiğinde sen ne yücesin Rabbim, sana tövbe ettim ve ben iman edenlerin ilkiyim dedi. Araf suresi 171. ayet. Bir zamanlarda sanki bir gölgelikmiş gibi üstlerine geçirmiştik. Onlar ise neredeyse tepelerine düşeceklerini sanmışlardı. Onlara demiştik ki size verdiklerimize sımsıkı sarılın ve onda olanı düşünün ki sakınasınız. Hud suresi 42. ayet. Gemi onlarla dağlar gibi dalgalar içinde yüzüyorken Nuh bir kenara çekilmiş olan oğluna seslendi. Ey oğlum, kafirlerle birlik olma. Hud suresi 43. ayet. Oğlu dedi ki ben bir dağa sığınacağım. O beni sudan korurdu. Dedi ki bugün Allah'ın emrinden esirgeyen olan Allah'tan başka bir koruyucu yoktur. Ra'd suresi 31. ayet. Eğer kendisiyle dağların yürütüldüğü, yerin parçalandığı veya ölülerin konuşturulduğu bir Kur'an olsaydı yine bu Kur'an olurdu. Hayır, emrin tümü Allah'ındır. İman edenler hala anlamadılar mı ki? Eğer Allah dilemiş olsaydı insanların tümünü hidayete erdirmiş olurdu. İnkar edenler Allah'ın vaadi gelinceye kadar yaptıkları dolayısıyla ya başlarına çetin bir bela çatacak veya yurtlarının yakınına inecek. Şüphesiz Allah verdiği sözden dönmez. İbrahim suresi 46. ayet. Gerçek şu ki onlar hileli düzenler kurdular. Oysa onların düzenleri dağları yerlerinden oynatacak da olsa Allah katında onlara hazırlanmış bir karşılık vardır. Şuara suresi 149. ayet. Dağlardan ustalıkla zevkli evler yontuyorsunuz. Neml suresi 88. ayet. Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı yapısıdır bu.